Ateşim, 1 numara, son 6 yarış performansı oldukça etkileyici. Özellikle son 2 koşusunda elde ettiği dereceler, bu yarışta güçlü bir şans sunduğunu gösteriyor.
Zahirbike.
2 numara, son dönemdeki yükselen formu ile dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile daha iyi sonuçlar alabilir. Irmak Su, 4 numara, geçmiş performansları ile üst sıralarda yer alabilecek bir potansiyele sahip. Yarış mesafesine uygun bir deneyimi var. Nurlova, 5 numara, son yarışlarındaki dereceleri, onun potansiyelini göstermekle birlikte, özellikle başlangıçtaki performansı önemli bir faktör. Akbelhan, 1 numara, son yarışlarındaki performansı ile dikkat çeken ve istikrarlı bir geçmişe sahip. Gamzelimcan, 3 numara, son 6 koşusundaki dereceleri oldukça başarılı. Hem hızı hem de dayanıklılığı ile öne çıkıyor. Gürobası, 1 numara, son 6 yarış dereceleriyle dikkat çeken ve güçlü bir performansa sahip. Yüksek handikap puanı ve istikrarlı bir geçmişi var. Umut Tay, 3 numara, son dönemdeki yarışlarıyla formda olan bir at. Öne çıkan dereceleri ile iyi bir yarış çıkartacağına inanılıyor. Müttefik, 4 numara, pist koşullarında gösterdiği performansla dikkate değer bir seçenek. Antrenörü ve jokeyi ile uyum içerisinde çalışıyor. Yeni Sistem, 5 numara, geçmiş yarış sonuçlarıyla potansiyel barındıran bir diğer at. Yenilikçi bir taktikle yarışın sürprizini yaratabilir. Kral Serhat, 1 numara, geçmiş yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Son 6 derecesi ile istikrarlı bir grafik sergilemesi yarışta şansını artırıyor. Bay Sargın, 2 numara, son 2 yarışındaki iyi derecelerine dayanarak piste uygunluğu ile öne çıkıyor. Joker'inin de iyi bir performans sergilemesi bekleniyor.
Moreno.
6 numara, geçmişteki dereceleri ve jokeyinin tecrübesi, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğinin sinyallerini veriyor. Dikkat edilmesi gereken bir isim.
Mr. Nalkakan.
7 numara, son 6 yarışında gösterdiği performans ile çok parlayan bir isme dönüşmüş durumda. Ancak istikrarsızlık riski bulunuyor. Kincal, 1 numara, KINJAL son yarışında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve güçlü bir jokeye sahip. Bu nedenle yarışta öne çıkma ihtimali yüksek. Rodop Güzeli, 2 numara, RODOP Güzeli son 6 yarışı analiz edildiğinde istikrarlı bir performansa sahip. Favori olarak gösterilmesi bekleniyor.
Pure White.
6 numara, Pure WHITE. Son yarışlarında bitiş çizgisine yakın sonuçlar almış ve güçlü bir antrenör destekleniyor.
İyi bir sürpriz yapabilir. Naldöken Rüzgarı, 5 numara, NALDÖKEN Rüzgarı'nın son 6 derece performansı. Yarış kapasitesini göstermekte. Potansiyeli ile dikkat çekiyor.
Soulful Boy.
7 numara, bu at son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiliyor ve en iyi derecelerine ulaşmış durumda. Yarış pistini kolaylıkla aşabileceği görünmekte. Bu da ona avantaj sağlayabilir.
Quantum of Solace.
5 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler oldukça etkileyici. Özellikle en son koşusunda gösterdiği hız, onun bu yarışı kazanma şansını artırıyor.
Alps Fire.
1 numara, Semi son 6 yarışına bakıldığında, bu atın tutarlı performansının yanı sıra gelişim gösterdiği görülüyor. Favoriler arasında yer alması kaçınılmaz. Abdül, 4 numara, son yarışları oldukça dikkat çekici ve formda bir performans sergiledi. Piste de uygun yapısıyla, bu koşuda iyi bir sonuç alma potansiyeline sahip. Rocket Fuel, 5 numara, geçtiğimiz yarışlarda elde ettiği derecelerle formunu yükseltmiş görünüyor. Hızlı bir başlangıç yapması halinde finişe güçlü bir tempoyla ulaşabilir.
This is the Way.
6 numara, son performansları ile dikkat çeken bir diğer isim. Özellikle son birkaç koşuda elde ettiği sonuçlar, potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Artax.
1 numara, son performansları oldukça etkileyici ve yarışta ön plana çıkma potansiyeline sahip.
Touch of Sleep.
4 numara, son yarışlardaki dereceleri olumlu bir grafik sergiliyor, dikkat çekici bir isim.
Zaganos.
5 numara, stabil bir performans gösteriyor, fırsatları değerlendirebilecek kapasitede.
Junior Cura.
2 numara, geçmişteki dereceleri ve elde ettiği handikap avantajı ile öne çıkıyor.